Günaydın. Bugün çok güzel bir hava var Almanya'da. Ee, ben şey diye düşünmüştüm. İki gündür. O kadar sıcak vardı ki dedim ki Antalya'daki sıcağı buraya getirdik. Ama bugün muhteşem, serin bir hava var. Biz de şimdi kızlarımla Waldkirch'e gidiyoruz. Orada kahvaltı yapacağız. Waldkirch'te e, burada yani Schwarzwald'de bir küçük bir il. Çok sevdiğim bir yer. Orada ikinci el mağazası var. Orayı da gezmek istiyorum. Çünkü oradan gerçekten çok enteresan ve çok güzel şeyler bulabiliyorum. Orayı gezdireyim size. Bir de kahvaltı yapacağız işte. Üçümüz. Burası benim arkadaşım Bianca'nın e, kafesi. Burada kahvaltı yapabiliyorsunuz. Pastalardan yiyebiliyorsunuz. Ayrıca buradaki gördüğünüz her objeyi isterseniz satın alabiliyorsunuz. Yani iç-, içtiğiniz kahve fincanına kadar satın alma şansınız var. Ben de buradan birkaç bir şeyler almıştım daha önce. Ama sanırım bugün alışveriş yapmayacağım. Sadece kahvaltı yapacağız. Burada Bianca'yı görüyorsunuz. Şu anda çalışıyor. Bize kahvaltı hazırlıyor. Evet, bunların hepsi satın alınmayı bekliyor. Üst katta kukuk saatleri var. Buranın saatleri çok meşhur. Pencere önü aksesuarları. Gülümseyelim. <laughs> Gülümsesene Zara bana. Ceren, kahveni içebilirsin. Bak minik kurbağa var burada. Bunu da aç içerisine. Böyle zıplasın içerisinde. Ja, Bianca, danke für alles. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.
Burada indirim varmış. Şunları bizim Antalya'da pazarda on beş liraya almayanı dövüyorlar. Fiyata bakın, indirime girmiş. on yedi euro doksan dokuz sent. Yok abi ya, çok pahalı burası. Bakar mısınız? Bu da yirmi beş doksan dokuzdan düşmüş. Kaça düşmüş? Allah biliyor. Yok, yirmi dokuz euroya düşmüş. Hayır. Evet, yirmi euroya düşmüş. Çok sıradan bir tişört. Fiyatları görüyor musunuz? Acayip pahalı, acayip. Neyse, almayayım ben canım. Kabel de Frau, überall Kabel. <laughs> Evet, şimdi ikinci el dükkanına doğru gidiyoruz. Haydi çocuklar, gel. Gel aşkım gel. Burada harika şeyler bulabiliyorsunuz. Bak mesela yirmi beş centmiş bunlar.
Buradaki oyun bölümünde oynayabilir miyim?
Bunlar Türkiye'de çok pahalı.
Buradaki oyun bölümlerini oynayabilir Oyun bölümünde oynayabilir miyim?
Tabii ki ikinci el olduğu için. Şirinmiş. Oynayabilirsin yavrum. altı euro. Bu da Türkiye'de gerçekten çok pahalı. yüz elli iki yüz civarında zannedersem.
Değil, Muanna.
Evet, iki yüz doksan dokuz eurodan yüz yirmi beşe düşmüş bu. Ama sanırım hala pahalı değil mi? Çünkü tam böyle eski vintage bir porselen bebek. Evet, Almancıların olmazsa olmaz takımı. Kablolarla dolaşıyorlar.
Gidiyor muyuz?
Ya almaya diyecek öyle çok özel bir şey bulamadım. Ama bir hafta sonra tekrar geleceğim buraya, tekrar bakacağım.